Gazetenin erken çıkma, geç çıkmanın bütün sorumlusu sen de dedim. Erken dedim ben 3'te gelsen, 2'de gelsen gazetenin sayfalarını yapsan, 4'te versen dedim. Akşama kadar orada burada geziyor. Geç geliyor. Çağdaş dedim adamlar 4.30'da gazeteyi bitiriyorlar. 45-50'li
Bu da Hakani tapu diye geçiyor. Isparta iline ait bir tapu. Eski zamanlar Osmanlı dönemi bu da. Bu şekilde bu mesela pantolonun paça ölçüleri tamamen Osmanlıca yazılmış. Bunlar farklı açılardan ölçüler. Bunlar gömleğin kısımları. Bu da bu şekilde. Burada da o zamanki çizenin notları. Bunu yani bence Osmanlıca var da el yazısı olunca çok net okuyamıyorum.
54 32 merkez 54 34. 54 34 dinliyorum efendim. Takip ettim efendim. Kontrollerimizi yaptık. Geçiyoruz bahse konu plakanın bulunduğu noktaya. Anlaşıldı.
Pardon, şunları atıvereyim hemen. Şimdi billboardlar vardı da yeni bir firma almış. Bu da yerleri bilmiyor.
Bir de yerlerini bilmiyorlar.
Antikaya olan merakım çok eskiden beri var. Yani çocukluğumdan beri olan bir şeydi. Elime geçen şeyleri kenara saklıyordum. Ama bunu bir dükkanda bu şekilde sergileme işimiz yaklaşık 5-6 sene oldu alım satım işine yapmamız. Dükkanımızı caddedeki diğer dükkana taşıdıktan sonra burası da bizim eski çok yadigar, dedemden kalma bir dükkan. Burayı kapatmak gönlüm el vermedi. Ne yapayım ne yapayım derken burayı antika tesbih üzerine hobi olarak hem kapatmayacak, her gün buraya gelip buranın havasını alacak şekilde bir düzenlemeye gittik. Dediğim gibi yaklaşık 5-6 senedir de alım satım işi yapıyoruz. Bu gramofon eskiden çok kıymetli bir şeymiş. Rahmetli dedem tam tarihini hatırlamakla beraber muhtemelen 40'lı yıllar olması lazım. Bir akrabasıyla beraber İstanbul'dan birer tane almışlar. Karşıya geçecekler vapurla. Vapura binerken ücret ödüyorlar tabii kişi başına. Ayrıca oradaki bilet kesen kişi gramofonlar için birer kişi daha ayak bastı parası istemiş. Çok kıymetli, çok değerli bir şey olduğunu oradan anlıyoruz. Bu bizim için bir aile yadigarıdır. Dededen kalma bir hatıra. Onun için bunu saklıyoruz. Diğer antikalarımıza da vatandaşlarımızdan gelenler oluyor. Onlardan alıyoruz, satıyoruz. Ama bazı aile yadigarları bunlar saklamaya gayret ediyoruz.
1387.
Tam tarihine emin olmamakla beraber bunlar hep genellikle 40'lı yıllar. Zaten üstü Osmanlıcadır. Hani 1927 sonrası muhtemelen bunlar. Çünkü hem Osmanlıca hem Latince, yani harf devriminden sonra muhtemelen gelen plaklar. Tabi bunlar korunması, saklanması çok zor şeylerdir. Kırılmaması lazım. Kırıldığı zaman hiç herhangi bir tamiratı da yok maalesef. Antikalarımızda periyodik olarak tabii temizliklerine dikkat ediyoruz. Gramofon ve özellikle bunların pick-up'ların temizliklerinin, yağlarının, çarklarının bakımlarının yapılması lazım. Zaman zaman iğnelerinin özellikle dikkat edilmesi lazım. Çünkü iğneler kötü olduğu zaman bunlar plağa zarar veriyor. Kullanılamaz hale geliyor maalesef. O yüzden iğnelerini sık sık değiştiriyoruz. Hani birkaç plak dinledikten sonra mutlaka değiştiriyoruz. Sürekli aynı iğneyi kullanmıyoruz. Diğer antikalarımızın da rutin temizlikleri, üstündeki kir, pas bunların giderilmesi için de çaba sarf ediyoruz. Tekrar bunları müşterilerimize buluşturmaya çaba sarf ediyoruz. Müşterilerimiz bunlarda hakikaten sevenler var. Şu anda bir ilgi var, eskiye bir rağbet var. İnsanlar bunlara sahip çıkmaya çalışıyorlar. Biz de elimizden geldiğince hem alıp satacağız hem de dede yadigarı, ata yadigarı mallarımızı da bu şekilde sahip çıkmaya çalışacağız. Orada altın terazimiz var, eski hassas altın terazimiz var. Onlar çok eski. Bir de şu önümüzdeki bir ayar evi, kuyumculuk yaptığımız için 1947 senesine ait kuyumcuların altın erittikleri ve bu altının ayarına bakıldığı ayar evleri vardır. Ona ait bir belge. Yani bu belgeyi duvarınıza asıyordunuz o zamanlar. Sizin güvenilir bir kuyumcu olduğunuz, güvenilir bir yerde altın temin ettiğiniz belli oluyordu. En eski şeylerimiz bunlar şu anda.
Bu da rahmetli büyük dedemiz Burdur Müftülüğü de yapmış. Ali dedemizin Osmanlı döneminde aldığı hocalık beratı. Bu da bizim aile yadigarımız. Bunu da gözümüz gibi bakıyoruz. Saklamaya gayret ediyoruz. Bizim için çok kıymetli. Şöyle arka tarafında da mühürleri, tarihleri, her şeyleri yerinde. Biz bunu sonradan keşfettik. Artık gözümüz gibi saklamaya devam edeceğiz. Üstündeki de el yazmasıdır. Çalışma sistemi aslında çok basit ve çok da sağlıklı. Mekanik şey olmadığı için, elektronik olmadığı için hata yapma riski çok düşük. Mesela 12'yi 3 ile çarpacağız. 2, 3 kere çeviriyoruz. 3 rakamını burada görüyoruz. 36. Bir tane eksik mi çarpacağız? Şuradan tekrar 1, 2, 3. Bir tane geri alıyoruz. 2 ile çarptık, 24'e düştü. Onu da geri aldık. 12'ye düştü tekrar. Mesela 10 ile 10'u toplayacağız. 10, 10 ile 15 toplayalım. 15'i yazıyoruz. Üstüne atıyoruz. Sonuç 25. Kullanımı çok basit. Yanılmaz. Hala daha kullanıyoruz.